Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Birinci sorunun çözümüyle karşınızdayım. Birinci soruda yanıtımızı Ceyhan açmışız. Şimdi konuya giriş sorusu yansımayla alakalı olarak, yansıma kanunlarıyla alakalı olarak ışın yansıması denildiğinde düzgün yansıma ve dağınık yansıma olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Tamam. Buna göre diyor. Yani takılacağız. Şöyle bir gösterelim yani. Birinci önermeyi okuyorum. Bir yüzeye birbirine paralel şekilde gelen ışınlar yansıma sonrasında yine birbirine paralel, yani paralelse buna düzgün yansıma denir. Nasıl oluyor bu? İşte yansıyan ışınların yani olayını gösterelim. Şöyle bir yüzeyden yansıdıklarını düşünelim. Birbirine paralel gelen 3 tane ışınım var. Bunlar da yansıma kanununa uyarak eğer yine birbirine paralel bir şekilde ortamı terk ediyorlarsa biz buna evet düzgün yansıma diyoruz. Bu doğrudur. Katılıyoruz. Efendim ikinci önermeye bakıyoruz. Bir yüzeye birbirine paralel şekilde gelen ışınlar yansıma sonrasında farklı yönlere gidiyorsa, bak yansıma sonrasında farklı yönlere gidiyorsa buna dağınık yansıma. Nasıl oluyordu? Abuk sabuk bir yüzey olabiliyordu. İşte buraya gelen bir ışın şöyle yansırken yine buna paralel gelen bir ışın atıyorum kafadan şöyle yansıyor. Yine buna paralel gelen bir ışın birden hani şöyle yapabiliyor. Tamam, bunların hepsi farklı şekillerde gidebiliyor. Buna dağınık yansıma diyoruz. Yani tamam, bu da doğru. Buna da bir şey demiyoruz. Dağınık yansıma. Dağınık yansımada bakın şimdi soru kesinlikle sorusu ya. Dağınık yansımada gelen ve yansıyan ışınların yüzeyle yaptıkları açılar birbirine eşittir. Şimdi şöyle yüzey yamuk olduğu için bakın burada düzgün yansımada bunu söyleyebilirsiniz. Işın gelir, tamam mı? Normalinizi çizersiniz. Yansıma kanunu gereği buradan da gider. Burası alfa alfadır, tamam mı? Yüzey düzgün olduğu için buralarda beta betadır, tamam mı? Ama dağınık yansımada yansıma kanununa uyuyoruz. Onda bir problem yok. Gelme açısıyla yansıma açısı güzel. Ama burada sen şimdi yüzeyin ne olduğunu bilmiyorsun. Tam bu noktada yansıma oldu. Şimdi yüzeyle yapılan bu açıyla yüzeyle yapılan bu açının burada birden böyle derinleşiverir. Senin burada yaptığın açı farklılaşıverir. Onun için bunu garanti edemezsiniz. Burada kesinlik yok arkadaşlar. Dolayısıyla yanıtımız Ceyhan. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. İkinci sorunun çözümüyle karşınızdayım. İkinci soruda yanıtımızı Ceyhan açmışız. Şimdi bakalım ne istiyor bizden? Bir öğrenci yeni cilalanmış gümüş tepsiye baktığında gördüğü görüntüsünün düzlem aynaya baktığı zaman gördüğü görüntüye göre daha bulanık olduğunu söylemektedir. Gümüş tepsi arkadaşlar gayet güzel yansıtıcıdır aslında. Bir de onu böyle güzel cilalarsan hani gördün mü diyeceksin ama yani bizde yok falan <laughs> diyormuşum. Ama yani sonuçta gerçekten de cilalandıkça elde ettiğiniz görüntü biraz daha iyileşiyor.
Şimdi efendim işte şöyle gümüş tepsideki görüntünün bulanık olması, düzlem aynadaki yani görüntünün net olması olayı burada sorgulanıyor. Bu olayın açıklanmasında demişler. Tamam mı? Şöyle bir bakalım. Yargılarından hangileri kullanılabilir? Birinci önermeyi okuyorum. Ne kadar cilalanıp parlatılsa da gümüş tepside gerçekleşen dağınık yansıma görüntünün bulanık olmasına neden olmaktadır. Evet. Yani net bir yansıma, net bir yansıma derken hani birbirine paralel gelen ışınların hani bir şekilde şöyle 3 tane çizelim böyle güzel güzel böyle yansıdığı durumda sen tabii görüntüyü daha net elde ediyorsun. Ama abuk sabuk sapmalar olursa gümüş tepsi sizin için ne kadar pürüzsüz olursa olsun aslında yakından bak, bu da telefonumu sessiz almamışım. Yani ne kadar şey olsa da yakından baktığınızda girintili çıkıntılı bir yüzeydir. Dolayısıyla dağınık yansıma olur. Dolayısıyla görüntü net olmaz. Tamam mı? Bu doğru. Bunun kullanılması şart bence bu olayın açıklanmasında. İkinci önermeye bakıyorum. Düzlem aynada gerçekleşen düzgün yansıma görüntünün net olmasını sağlar. Bunu biraz önce konuştuk zaten. Bunu da kabul ediyorum. 3. Tepside oluşan görüntü sanal. Düzlem ayna yani gerçek. Biz bir kere burada görüntünün sanallığı ya da gerçekliğinden bahsetmiyoruz ki. Görüntünün net ya da sonuçta nedir? Ne bileyim hani bulanık olmasından bahsediyoruz. Ayrıca sanallık, gerçeklik hani ifadede yani yanlışlık da olabilir. Ama doğru bile olsa bu olayda bu sorgulanmıyor, tamam mı? Bu yani anlamsız. Bununla açıklama konusunda kullanılmayacak bir ifade oluyor. Yanıtımız o yüzden Ceyhan olur. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Şimdi 3. sorunun çözümüyle karşınızdayım. 3. soruda yanıtımız Edirne. Şimdi bir kutu gibi bir yer görüyorum ya, dur bakalım. Şekildeki I ışını perdenin arkasında bulunan bir düzlem aynadan I üssü olarak yansıyor. Peki, anlaştık. Şöyle biraz daha indireyim, seçenekleri de göreyim. Şimdi buna göre yargılarından hangileri doğrudur denmiş. Şimdi bakın arkadaşlar, bir kere burada bir yatay çizgi var. Yani tamam, bak bu ışın buradan böyle geliyor. Şöyle bir çizelim. Tamam, böyle dümdüz çiziyorum. Nerede kesişir diğeriyle, yansıma nerede gerçekleşmiştir onu bilmiyorum. Bunun da doğrultusunu şöyle uzatıyorum. Yansımanın gerçekleştiği noktayı bulmaya çalışıyorum. İşte bu iki ışının kesiştiği yerde yansıma oluyor. Şunu da unutmayalım. Bir düzlem ayna ya da bir yüzey var, tamam mı? Işın geldi. Ve bir şekilde de buradan yansıma kanunlarına uyacak şekilde yansıdı. Bunun tam açı ortayında normal olduğunu hatırlatmak isterim. Ve dolayısıyla gelme açısı burasıdır. Gelen ışınla normal arasındaki açı.
Burası da yansıma açısıdır. Yani yansıyan ışınla normal arasındaki açı. Bakın bu nedir peki? Gelen ışının hani ayna ise eğer bu ayna ile yaptığı açıdır. Bu da yansıyan ışının ayna ile yaptığı açıdır. Bunlar birbirine böyle alfa alfa beta beta eşittir. Tamam. Şimdi buraya baktığımız zaman ne görüyoruz? Şurada yatay çizgi vardı ya, bakın burası 2 alfa, burası 3 alfa ya. Sonuçta ben şu anda 3 alfanın bir kere 180 derece olduğunu görüyorum. Buradan da böyle bir güzel alfanın 60 derece olduğunu yakalarım. Elimin altında dursun. Şimdi efendim burada şu yatay çizdiğim kırmızı çizgiyle şu yukarıdaki hani gri ile belirtilen çizgi birbirine paraleldir. Dolayısıyla burası alfa ise burası da alfadır. Alfaya da 60 derece dedik ya, canlı canlı onu artık buraya yazalım. Şimdi lütfen dikkat. Gelen ışınla yansıyan ışın arasındaki açı belli oldu. 180 dereceydi ya, burası 120 derece. Ne demiştik? Gelen ışınla yansıyan ışının tam açıortayında normal vardır. O zaman ben de kendime göre şöyle normali çiziyorum. Tamam mı? Şöyle yaptım. N koydum tepesine. O zaman burası 120 derece oldu maviyle gösterdiğim şey. Bunlar da alfa alfa olacaksa eğer, yani alfa alfa derken hani biraz önceki şu alfadan <laughs> dolayı değil, hani eşit olacaksa 60 60 olacak. Ha, şimdi gerçekten de eşit çıktılar. Şimdi şu yeşil çizgi kime dik yapıyordu? Aynaya dik yapıyordu. Gerekiyor mu gerekmiyor mu bilmiyorum. Bu normale 90 derece olacak şekilde buraya ben bir tane aynayı şöyle bir taslakta çizeyim. Tamam mı? Bu bizim ayna düzlemimiz oluyor. Şimdi ne oldu? Bak, gelen ışının ayna ile yaptığı açı 30 derece. Yansıyan ışının ayna ile yaptığı açı 30 derece. Bunları da sorarsa söyleyeceğim. Ama belki de önermeleri okumadan bunu yaptım. Belki gerek bile kalmayacak. Işının aynaya gelme açısı 60 derecedir. İşte gelme açısı bu 60 derecedir. Doğru, kabul ediyorum. Yansıyan ışının ayna ile yaptığı açı, iyi ki çizmişim ayna düzlemini. Normale 90 derece yapması gerektiğini söyledik. Normal aynaya 90 derece yapar çünkü. Ne diyor? Yansıyan ışının ayna ile yaptığı açı 30 derecedir. Yansıyan ışın gördüğünüz gibi bu. Ayna düzlemi de bu. Aradaki açı da bu. Doğru oldu. Bu laf da doğru. 3. Gelen ışının sapma açısı yansıma açısı ile eşittir. Şimdi sapma açısı ne demek? Onu bir konuşalım. Arkadaşlar burada diyelim ki şu ayna olmasaydı. Tamam mı? Bu gelen ışın, G ile gösterdiğim ışın bıraksaydık böyle takılıyordu değil mi? Buralara gidecekti. Ama ne oldu? Buraya gitti. İşte biz buna sapma açısı diyoruz. Tamam mı? Şuna sapma açısı diyoruz. Sapma bu kadar. Peki bunun doğrusallığı söz konusu. Kesikli çizgilerle devam ettim. Aynanın doğrusallığı söz konusu. Burası beta ise burası da beta iç tersten. Bakın ne oldu sapma açısı? 2 beta oldu, gördünüz mü? Şimdi burada da o zaman lütfen dikkat. Yani şu kırmızı kesikli çizgi böyle devam ediyordu ya bakın.
Sonra ne oldu ama? Şuraya doğru gitti. Yani siz gitmek istediğiniz doğrultu burasıydı. Ama gittiğiniz doğrultu bu. Bu sapma açısı oluyor arkadaşlar. Bu sapma açısı nedir? Zaten biz onu belirttik bakın. Yatayla şu yansıyan ışının arasındaki açı 60 dereceydi. O zaman burası da 60 derece. Dolayısıyla bizim sapma açımız 60 derecedir. Peki yani gelen ışının sapma açısı, yani 60 dereceden bahsediyor. Yansıma açısı ile eşit midir? Yansıma açısı nedir? Yansıma açısı yansıyan ışının normalle yaptığı açıdır. O da 60 derecedir. Evet, tutuyor, doğrudur. Evet, biz de o zaman yanıtımızı Edirne diye şöyle hafiften gösterelim. Yine bir kontrol edelim. Evet, üçüncü soru Edirne'ymiş. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Dördüncü sorunun çözümüyle karşınızdayım. Dördüncü soruda yanıtımızı Denizli açmışız. ÖSYM'nin de buna benzer bir sorusu var. Belki çözdüyseniz hatırlayacaksınızdır. Düzlem aynalarla kurulmuş şekildeki düzenekte G noktasal ışık kaynağından çıkan I ışını yaptığı yansımalar sonucunda düzeneği terk ediyor. Peki, tamam. Efendim der ki buna göre I ışını aynalardan en fazla kaç defa yansımıştır? Düzlem eşit bölmelendirilmiştir falan filan. Şimdi burada gördüğümüz gibi hani bir kereye mahsus yapalım. Şimdi ayna köşegen duruyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aynaya 90 dereceye olan normali çizmek istersem ben şöyle bir şey yapmam lazım. Yani köşegen olacak şekilde bir normal çizmem lazım. İşte burada gelme açısından bahsediyoruz. Burası 45 derecedir. O zaman ben yansıdıktan sonra şu şekilde gitmeliyim ki yani burası yine 45 derece olmalı ki yansıma kanunlarına uymuş olayım. Yani bu şekilde devam edeceğiz. Aynaların hepsi zaten 45 derece şeklinde duruyor. Bakalım kaç defa yansıtacağız. Şimdi geldi bu böyle. Yine burada normali isterseniz çizmek isterseniz şöyle yaparsınız. Sonrasında yansıma olursa da böyle olur. Böyle devam ediyor. Şimdi dümdük aşağı doğru gidiyorum böyle. Şöyle yaptım. Artık o normali hadi neyse çizeyim bir daha. Böyle bir normalimiz var. Yine 45 derece olacak şekilde böyle oldu. Çizgilerden mümkün olduğunca kopmamaya çalışıyorum. 45 derece durduğu için normalim de 45 derece olacak. Şöyle. O zaman böyle geldi. Şöyle ilerliyorum bakın. Şuraya kadar geldim. Tamam mı? Şöyle oldu. Aynı şey burada da bakın normal böyle ve buraya geldiğimde ilk kez yüzeye 90 derece yaptım. Dolayısıyla aynen geriye döneceğim ben böyle. Şimdi böyle devam ettim. Aynı yoldan geri dönüyorum. Dikkat, aynı yoldan geri dönüyorum. Aynı yoldan geri dönüyorum ve devam ediyorum. Şöyle ve olay yerini terk edip çıkıyorum. Şimdi ben artık yansımaları sayacağım.
İlk giderken birinci yansıma burada gerçekleşti. İkinci yansıma burada gerçekleşti. Üçüncü yansıma burada. Dördüncü yansıma burada. Beşinci yansıma burada. Altıncı yansıma burada. Geri dönüyorum. Yedinci yansıma burada. Sekizinci yansıma burada. Dokuzuncu yansıma burada. 10. yansıma burada. 11. yansıma burada ve 12. yansımadan sonra terk etti. Yani bizim yanıtımız Denizli oldu. 12 defa yansıdı burada. Şöyle dördüncü soruda da yanıtımızın Denizli olduğunu bir kez daha gösterelim. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. 5. sorunun çözümüyle karşınızdayım. 5. soruda yanıtımız Bolu. Nasıl bir soru bu? Hem düzlem ayna var hem de galiba gölge yarı gölge sorusu. Önceden öğrendiğimiz ya da gördüğümüz hani gölge ve yarı gölgenin düzlem aynada yani soruları, bağlantıları olabiliyor. Karanlık bir ortamda yapılan deneyde düzlem ayna, saydam olmayan küre ve K noktasal ışık kaynağı beyaz bir perdenin önüne şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Tamam, görüyoruz zaten. Derler ki buna göre perde üzerinde oluşan gölge ve yarı gölgenin şekli aşağıdakilerden hangisi gibidir? Düzlem eşit bölmelidir falan. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. İlk önce noktasal ışık kaynağı ya, bu kürenin altından üstünden hani aydınlatamadığım yeri bir tespit edeyim ben. Şöyle de yani iyi kötü kaba saba çiziyorum, yani şöyle yaptım. Tamam mı? Bakıyorum 1'e 3, hani tam şuradan teğet geçsem yani onun gibi yani aşağı yukarı böyle, yani çok da ölçekli yapmadım, yani böyle bir şey oldu. Tamam mı? Ben şu anda direkt olarak gönderdiğim ışınlarla burayı aydınlatamıyorum. Peki düzlem aynanın olayı ne? Tabii ki de kaynaktan çıkan ışınların bazıları aynadan yansıdıktan sonra yani sonuçta perdeye doğru gidecek ve bunların da bazıları yine küre tarafından engellenecek. Onu sağlıklı bir şekilde çizebilmeniz için ilk önce sizin ne yapmanız lazım? Bu düzlem aynada P'nin görüntüsünü almanız lazım ve bu görüntüden sanki çıkıyormuş gibi düşünmeniz lazım ışınları. O zaman daha rahat çizersiniz. Bakın ne yapıyor? Böyle geldi şöyle. Tabi daha uzakta olduğu için arkadaşlar daha böyle ince uzun bir şey olur. Tamam mı? Şöyle yaptığınız zaman şu an çizdiğim o mavi kırmızıya göre daha küçük olur. Yakındaysa bakın abartaraktan şöyle yapabilirim. Şimdi burada yakında diyelim ki kaynak, tamam mı? Şöyle çizdim, tamam mı? Şöyle yaptım böyle. Şu düzleme bakıyoruz, tamam, böyle maşallah böyle deli gibi bir şey oldu burada. Öteki uzaktaysa bak mesela şunun hizasında şurada bir yerde uzaktaysa şöyle çizdiğinde şöyle yaptığında bu daha küçük olur. Uzaktan çizdiğiniz çizgilerle oluşturduğunuz ayna daha böyle ince, uzun, zarif bir üçgen olur. Dolayısıyla şu aşağı taraftaki arkadaş üst taraftakine göre daha küçük olacaktır. Üst taraftaki büyük, aşağı taraftaki küçük. Üst taraftaki büyük, aşağı taraftaki küçük. Tabii ki de bu bölgenin de tam gölge olması gerekiyor. Yanıtımız o yüzden gördüğünüz gibi Bolu oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül Fizik Öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. 6. sorunun çözümüyle karşınızdayım. 6. soruda yanıtımız Ceyhan. Kesiti şekildeki gibi olan düzenekte KL duvarının karşısına bir düzlem ayna yerleştirilmiştir. Güzel. Tamam, şöyle alıyoruz. Sorumuzu okuyalım. Buna göre aynaya bakarak ok yönünde ilerleyen bir gözlemci hangi noktaya geldiğinde KL duvarının tamamını ilk kez görür? G gözlemcisi, yani şurada belirtmiş miyim? Yani keşke belirtseymişim. Yani göz möz deseymişiz. Yani zaten şurada gözü görünce belki de artık yani hocam gerek yok buna, o kadar olur diyebilirsiniz ama G gözlemcisi deseydik daha iyi olurmuş. İlerleyen bir G gözlemcisi. Neyse. Şimdi buradan tabii ki de aynadan hani böyle bir güzel şu arkadaşı böyle belirteceğiz. Şöyle hani yansıyan ışınlar, bak mesela burada kırmızıyla yapayım ben bunu. Buradan yansıyan ışınlar buradan zaten aynen geri gelecek. Alt tarafla ilgili bir sıkıntım yok. K'yi gördüğüm anda iş bitecek. Mesela X'teyken ya da Y'deyken ne bileyim Y'ye geldiğinde ne oluyor mesela? O zaman ne yapıyorsun? Aynanın ucuna şöyle ışın gönderiyorsun ya, mümkün olan en geniş görüş alanını oluşturmak için aynanın uçlarına gönderiyorum. Böyle yaptığım zaman bakın çok da tatlı olmuyor yani. Şöyle şöyle geliyorum. Buraya kadar görüyormuşum. Şu parça görünmüyor. Olmadı. Yani biraz daha ilerlemem lazım. Y'den öteye geçmem lazım. Seçeneklere de bakıyorum hep tek harfler şeklinde. İçimde o bakımdan rahat. Z'yi deniyorum. Hani biraz daha ileride. Bu sefer aynanın ucuna gelmek için bakın ne yapıyorum? 3'e 2 gittim. Aynı şekilde açı yapmak istiyorsam o zaman yine 3'e 2 olması lazım. Yani bak buradan geçecek. Yani Z'den gönderdiğimiz hani ışın tabii ki de nereye gidecek? Buraya gidecek. Yine o zaman işte 3'e 2 olacak ve yakalıyoruz. Evet. Buradan da zaten şöyle dümdüz giden aynen geri geldiği için şimdi burası sizin görüş alanınız olmuş oluyor. Yani gözlemci Z'ye geldiği zaman bunu görebiliyormuş. Şöyle yapamaz mıydık? Efendim kimi arkadaşım da ya hocam arka tarafta boşluk var, ben onu değerlendirdim. Şuradan böyle ek çizim yaptım, tamam mı? Sonuçta görmek istediğimiz yere bakalım. Yani şöyle baktığımız zaman ben K'yi yani görmek istiyorum. Yani en üst nokta o. Aynanın ucundan ışını yansıtacağımı da biliyorum. K ile aynanın ucunu çizmek istediğim zaman zaten 3'e 2 gitmek zorundayım. Bunu da böyle arkada devam ettirirsem 3'e 2 olarak, yani gözlemcinin görüntüsünün burada olması lazım. Böyle gözlemcinin görüntüsünün. Aynaya olan uzaklığı gözlemcinin görüntüsünün 3 birimse o zaman ön tarafta da 3 birimde olmalı. Yani gözlemci gerçekte Z'de olmalı. Öyle de çözebilirsiniz. Hani şöyle doğrusal bir şekilde çizdiğinizde aynadan sonraki kısım sizin görüş alanınızdır ya, o şekilde de yapılabilir. Yanıtımız Ceyhan oluyor bu şekilde. Yine bir kontrol edelim. Evet, 6. soruda yanıtımız Ceyhan olmuş. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Şimdi 7. sorunun çözümüyle karşınızdayım. 7. soruda yanıtımız Adana. Yatay düzlem üzerindeki aralıktan T konumundaki düzlem aynaya bakan gözlemci düzlemin bir kısmını görmektedir. Burada yalnız yani ben bu düzeltmelerin nasıl yapıldığını gerçekten anlamıyorum. Burayı düzelttiğimden eminim ama burada yatay düzlemin hani bir aralıktan bakıyor ya. Aslında yani şurada şöyle bir durum var arkadaşlar. Şöyle çizmek zorundayız. Bir aralık var orada. O aralıktan bakan bir gözlemci var. Hani biz de bu yatay düzlemin ne kadarını göreceğimizi konuşuyoruz. Gözlemci burada yani. Eğer buna takıldıysanız düzeltmiş olalım. Ben de bir sonraki baskıda bunu düzelteyim. Öyle diyelim. Okuyalım bakalım. Buna göre düzlem ayna L konumuna alınırsa gözlemcinin gördüğü bölge için ne değişir? Şimdi arkadaşlar gözlemci görmek istediği düzlemle aynı hizada olduğu zaman ilginç bir durum ortaya çıkıyor. Bakın şimdi şöyle göstereyim ben onu. Siz burada görüş alanınızı bulmak için aynanın iki ucuna ışınları gönderirsiniz. Bakın 2'ye 1 geldi. Normal var. 2'ye 1 şöyle oldu. Bu tarafa da bakıyorum. 2'ye 1 geldi. Yansıma gerçekleşti. 2'ye 1. Böyle bir şurayı 4 birimlik bölgeyi görüyoruz. Şimdi siz burada belirtildiği gibi o düzlemi, yani düzlem demişim özür dilerim. Aynayı buraya alırsanız ne oluyor bakın. Şimdi ben ışını ona göre göndermek zorundayım. Buradan böyle gönderiyorum. 4'e 1 şekilde bakın. 4'e 1. O zaman da yine 4'e 1 bak hoppa ne kadar ilginç. Gene aynı yere geldi. Ve buradan da aynı şeyi yaptığımızda kareli düzlem yaptım ki bunu rahat rahat gözlemleyebilirim. Şimdi arkadaşlar tekrar söylüyorum. Gözlemci ile görmek istediğiniz düzlem aynı hizada olursa aynayı nereye götürürseniz götürün hiçbir şekilde gördüğünüz yer değişmez. Buna lütfen dikkat. Bunun bir örneği de şudur. Hani insan kendine baktığı zaman aynı şekilde yani şöyle aynanın karşısına, boy aynasının karşısına geçtiniz, tamam mı? Şurada böyle ayna duruyor diyelim ki yerden tavana kadar. Yaklaşsanız da uzaklaşsanız da kendinizde gördüğünüz yer değişmez. Yani en başta kendinizin, vücudunuzun saçınızdan ayağınıza kadar görüyorsanız görmeye devam edersiniz, değiştiremezsiniz. Görmüyorsanız da değiştiremezsiniz. Göremediğiniz kısım gene kalır. Neden? Çünkü göz ile görmek istediğimiz hani o vücut, tepe, tırnak, ayak, saç onlar aynı hizadadır. Onun için o yani nasıl diyeyim gördüğünüz bölge değişmeyecektir. Burada da işte bak gözlemci görmek istediği o yatay düzlemle aynı hizada olduğu için yani gördüğü yer değişmez diyoruz ve yanıtımız da ne oluyor burada? Adana oluyor. Yalnız ben Edirne'yi kesmişim burada <laughs> galiba. Ya da bilmiyorum, Edirne seçeneği yok, ikisinden biri. Umarım kitapta Edirne seçeneği vardır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül Fizik Öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. 8. sorunun çözümüyle karşınızdayım. 8. soruda yanıtımızı Adana açmışız. Güzel bir soru. Düzlem ayna ile ilgili karşımıza gelebilecek en zor sorulardan biri bana göre. Aynı düzleme yerleştirilmiş KLM ışıklı cisimleri E opak cismi. Opak demek arkadaşlar özür dilerim. Işığı geçirmeyen demek. Tamam mı? Ve gözlemcinin düzlem ayna önündeki konumları şekilde verilmiştir. Düzlem ayna önündeki konumları şekilde verilmiştir. Şekili gördük. Tamam, iyi, hoş, güzel. Şimdi buna göre gözlemci K, L, M cisimlerinden hangilerinin görüntüsünü düzlem aynada görebilir? Peki bakalım. Şimdi ne yapıyoruz? Burada tek tek görüntüleri yani almak yerine gözlemcinin hani sonuçta görüntüsünü almak en doğrusu olacak. Gözlemci burada ya, hadi yeşil gibi yapmışız. G ile gösterdiğimizi düşünelim. Onun görüntüsü burada G üssü olacak. Simetriğini aldım. Şimdi buradan görmek istediğim vatandaşlara çizgileri çekiyorum. Tamam. Mesela M ile G üssünü birleştireceğim. Bir bakıyorum şöyle köşegen gitmem gerekiyor. Şöyle çizdim. İlk önce gözün görüntüsüyle görmek istediğiniz cismi doğrusal bir çizgiyle birleştireceksiniz. Tamam mı? Ondan sonra şunu test edeceğiz. Bu aynayı kesiyor mu? Evet, aynayı kesiyor. Bu yansıma var demektir. Peki bu çizginin üzerinde herhangi bir cisim ya da herhangi bir görüntü var mı? Ona bakacağız. Bakın engelin görüntüsünü alırsak böyle E üssü diye gayet burada olayı engellediğini görüyoruz. Bu ne demek biliyor musunuz? M'den çıkan ışınlar yansıdıktan sonra göze doğru ilerlerken şöyle yolda engele takılmışlar. Yani burada ne oluyor? M gözlemlenemiyor, görülemiyor diyebiliyoruz. Şimdi aynı mantıkla yani kimi çizebilirim? L'yi çizebilirim. Bakın bu L ile G'yi birleştireceğim. Bakıyorum şimdi 3'e 2, 4. O zaman ne olacak? 1,5'a 2. Yani şuradan geçmem gerekiyor. Tam çizgileri güzel çizmek istiyorum da onun için ölçekli bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Buradan geçtiğimi düşünüyorum. Bu çizgi aynayı kesiyor mu? Evet. Bu çizginin üzerinde herhangi bir şekilde bir cisim veya bir görüntü var mı? Hayır. E'nin görüntüsü burada. K'nin görüntüsü zaten alakasız bir yerde. Hiç kimse bana engel olmuyor. L'yi unutmadan hemen çek atıyorum. M'ye hayır demiştik, olmaz demiştik. Şimdi sıra geldi K'ye. Onu da şöyle yapalım. Kırmızıyla göstereyim. Ben şimdi bakıyorum K ile G üssünü birleştireceğim. 3'e 3, 6. 3'e 6 ise arkadaşlar 1'e 2'dir. Hoppa, takıldık. Evet. Şimdi K'den çıkan hani ışınların hani o G üssüyle buluşması için doğrusal çizdiğimiz çizgi daha en başta engelin kendisiyle tokuştu. Yani burada sen gönderdiğin ışınlar engel olmasaydı şu noktadan yansıyıp göze gelecekti ve biz görecektik. Ama biz burada bir yöntem uyguluyoruz. Gözün görüntüsünü alıp böyle cisimlerle birleştirmek ve doğrusal çizgiler çizmek daha kolay. Ve biz ne diyoruz? Aynayı kesecek bu çizdiğimiz çizgiler. İkincisi de bu çizgilerin üzerinde ne bir cisim ne bir görüntü olmayacak. Burada engelin ta kendisi var.
Onun için K'ye de olmaz diyoruz. Kimi görebilir oldu bu durumda? Yalnız L'yi görebilir oldu. O zaman yanıtımız Adana. Kontrol edelim. Evet, Adana demişiz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.